Hazırlıklar tamam.
Seni tarihten silme vakti geldi Hasan Atmaca.
İçeridekini ne yapacağız?
İçerideki umurumda mı sanıyorsun? Bana Hasan Atmaca lazım.
Hartley konumu yollamış. Hadi in de ben de gideyim.
Baba ben de seninle geleyim.
Hayda, bunu konuştuk ya Korkut. Bundan sonrası tek tabanca.
İyi sen nasıl dersen.
Yapman gerekeni biliyorsun.
Vallahi baba bu yol çok sıkıntılı. Hiç aklıma yatmıyor.
Sen dediğimi yap, gerisine karışma oğlum.
Eyvallah.
Hey! Söyleyin patronunuza. Hasan Atmaca geldi.